Ahitname duası sabah akşam okunuyor. Veya insan günde bir kere bile okursa. Ahitname Allah Allah sözleşme. Onu o sandığa koyuyor. Onu kilitliyor mesela, mühürlüyor. O daha bir daha açılmıyor. Ne zamana kadar? Kulum gelsin diyor. Mahşerde diyor, senin benimle sözleşmen var, al sözleşmeni diye. Eyne ehlül uhud, sözleşmeli olduklarım nerede diyor. Bak. Sen şimdi taşerondan sözleşmeliden çıkayım da işte kadroya gireyim bilmem ne uğraşıyorsun. Ahirette de cennetliklerin kadrosuna buradan giriliyor. Neyle giriyor? Ahitname okuyor musun? <laughs> Yok. Dünyada göbeğin çatlıyor. Efendim, sözleşmeli olayım, yok kontratlı olayım, yok teminatlı olayım, yok sigortalı olayım, yok kadroya gireyim diye, değil mi? Sen ahirette cennete gireceklere şu anda kadro tertip etmişler. Ahitname. Nerede diyor benimle sözleşmesi olanlar? Kalksınlar diyor. Ancak ahitname okuyanlar kalkabilir.